Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, Sabr Resulullah. Meded ya Meşayih Destur Mevla Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Meded Tarikatuna Suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Yuridun en yugayyiru halkallah. Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Azze ve Celle'nin yarattığını değiştirmek istiyorlar. Allah Azze ve Celle her şeyi güzel yaratmış, yerinde yaratmış. İnsanların yetecek kadar, insanlara yetecek kadar her şeyi vermiş. İnsanoğlu bunu beğenmeyip başka şeyler yapmaya uğraşıyor. Her türlü deneme diyor, deneme yapıyorlar. Bir şeyler çıkarıyorlar. Allah Azze ve Celle'nin yarattığını değiştiriyorlar. Yani normalden daha değişik bir hal alıyor. Her şey bu zaten ahir zamanda neredeyse bir 40 sene bile yok galiba. Yani 30-40 seneden beri çok daha bu işlere merak salmış. Bu insanoğlu Allah Azze ve Celle'nin yarattığını beğenmiyor. Başka şeyler yapıp daha güzel, daha iyi yapacağız zannediyorlar. Ne kadar o karışıyorlarsa o kadar daha kötü oluyor, daha berbat oluyor. İyi yapmıyorlar. Eskiden derlerdi bir yeri yaparken bir yeri yıkarlar. Bunlar yıkma değil de büsbütün şeyin altında kalıyorlar. Yıkıntının altında kalıyorlar. Her şeyde şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in insan nasıl yaşayacağını söyler. Nasıl yiyeceksin, nasıl içeceksin hepsini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Yani yeterince yersin, doymadan kalkacaksın sofradan. Tıka basa değil. Üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini havaya bırakacaksın ki sen rahat edersin.
O vakit rejim de istemez, diyet de istemez, şey de istemez. Şimdikiler bir de kendi kafalarına göre insanoğlunu yok şunu yiyeceksin, bunu yemeyeceksin, şunu edeceksin, bunu hiç yemeyeceksin, ekmeği mesela hiç yemeyeceksin diyorlar. Halbuki ekmek şeyin, insanoğlunun Allah'ın verdiği bir nimettir, onun bereketidir. Yani onsuz insanlık Adem Aleyhisselam'dan beri ekmekle besleniyor. Onu bırakıyorsun, onun yerine bilmem et yiyorsun bazen, sırf et yiyorlarmış, sırf sebze yiyorlarmış, sırf bilmem ne yapıyor, ne halt ediyorlarmış bilmiyorum. Ondan sonra da şey yapıyor, kalkıp iyi olduk. İyi olmasın öyle. Sen Allah Azze ve Celle'nin her nimetinden yemedikten sonra yiyeceksin. Hepsini yiyeceksin ama şey gibi değil. Mideni tıka basa doldurmayacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi üçte bir yemek, üçte bir su, üçte bir hava yeri olması lazım. Ondan sonra da tam doymadan kalkacaksın. Onu yaparsan senin sıhhatin tam olur. Yok öteki türlü nefsine hakim olamayıp da tıka basa yersen o vakit ne diyet sana fayda eder, ne rejim fayda eder, ne ilaç fayda eder. O hastalıkla ya şişmanlıkla yaşayıp gidersin. Her defa bir daha değişik bir usul denersin ki bunu bu defa bu doktor dedim bize, bu uzman dedi bize, bu herif dedi, bu kadın dedi bize ki böyle oluyor, iyi, daha iyi oluyor diye deneye deneye hayatını geçirirsin. Halbuki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözünü dinlersen rahat edersin. Bir de işte dediğimiz gibi bu yemekleri de Allah Azze ve Celle'nin yarattığı yemekleri de ilaç mı koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar, onların şeyini değiştiriyor. Allah Azze ve Celle'nin yarattığının faydalı olan şeyleri oynaya oynaya o da zararlı hale getiriyorlar. O da bir başka bir hastalık, başka bir problem oluyor insanoğluna. İnsanoğlu Allah Azze ve Celle ile olduktan sonra Allah Azze ve Celle'nin yaratan Allah'tır. Allah Azze ve Celle o yapacağımızı, edeceğimizi hepsini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bildirmiş. Ona tabi olan, ona inanan, ona uyan rahat eder. Hem dünyada rahat eder, hem ahirette rahat eder. Allah bizi onlardan eylesin.
yapabilmemize nasip etsin inşallah.